Halil Bey, öncelikle hoş geldiniz. 2025-2026 yaz kursları dönemi yarın itibariyle sona eriyor. 60 tane öğrencimizi elhamdülillah Ashab-ı Kehf Külliye Camii'nde hoca hanımlarla birlikte eğitmeye çalıştık, Kur'an öğretmeye çalıştık. Başarılı olan öğrencilerimizin sayısı fazla ama öğrencilerde biraz düzenli çalışmama şeyleri var. Onu inşallah yenebilirler. Sadece Kur'an-ı Kerim öğrenmekte değil, hayatın her alanında mutlaka prensip sahibi olmamız lazım. Düzenli olmamız lazım. Derslerimizi düzenli çalışmamız lazım. Yani biz her yaz döneminde Kur'an-ı Kerim'e geçiriyoruz çocukları. Çocuklar yazın bir kurs bittiğinde götürüyorlar Kur'an-ı Kerim'i eve bırakıyorlar. Ondan sonra bir daha öbür yaz dönemine kadar ellerini Kur'an-ı Kerim'e cüze sürmüyorlar. Dolayısıyla unutmuş olarak geri geliyorlar. Biz her sene aynı şeyi yapıyoruz, tekrar yapıyoruz. Onun için çocuklara, sizlere çok büyük gayret düşüyor. Yani en azından her gün bir sayfa okusanız Kur'an-ı Kerim'i unutmazsınız. Yani bize geldiğinizde bir üstüne takviye yaparak gidersiniz. Ben 2025-2026 yaz kurslarının hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini, tüm çocuklarımıza, ailelerine mutluluk getirmesini, Kur'an'ın sevgisiyle, çünkü Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve okutandır diyor. Yani hayırlı bir iş yapıyoruz, güzel bir iş yapıyoruz. Bunun devam etmesi lazım. Bunun devam etmesi için de sizlerin bu işlerde Kur'an-ı Kerim öğreniminde istekli olmanız lazım, arzulu olmanız lazım ki faydalı olalım birbirimize. Bugün de öğretmen hoca hanımlarla birlikte bir veda, yani kursumuzun bitmesiyle birlikte çocuklara bir veda partisi adı altında bir şey yapalım dedik. Böyle düşündük. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum efendim.